Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Abone olup takip ederseniz sevinirim ve iyi seyirler. Ama gözcü rolü yapıyordu.
Nasıl karıştırdım ortalığı ama?
Nezin de dayımı öldürmeyin diyor. Evet.
Ben kendime veriyorum.
Allah Allah ya. Nereden buldun o yetkiyi? Bak Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Ben Perver'e verdim ya bu sefer.
Boş geçti.
Ben de Perver dostuma veriyorum. Çok sessiz.
Roş'a verdim.
İyi hadi ben de Perver'e. Herkes oy çoğunluğu. Sürü psikolojisi.
Ben hemen bir çişe gidip geleyim.
İyi benim de geldi biliyor musun?
Nasıl ya? Görev yapmayacak mısın?
Aynı anda. Dur yapıp gideyim.
Ben sigaraya gidiyorum ya.
Ali kesin öldü.
Amına koyayım ya.
<laughs>
Pardon.
Yok bir defa değil birkaç kere koyabiliyorum.
Ah lan.
Hocam ben ölünce birilerine zevk falan mı veriyorum?
<laughs>
Farklı bir duygu mu beni öldürmek?
Elif zevk alıyor musun Ali'yi öldürünce?
Aha SK mı var?
Ali ile biz ödeşmiştik ya. O yüzden.
Bilinmeyen nasıl oluyor ben bilmiyorum.
Seri katil var ya da hırsız var galiba.
Hırsız ya da seri katil.
Okey tamam.
Bir de temizleyici olunca da oluyor galiba. Ses çekiyor.
Var mı infosu olan dostlar?
Bende yok bro. Var mı info?
Yağmur sana biri geldi ama dün.
Evet geldi de yani söyleyeyim mi? ya bilmiyorum kimin gördüğünü de bir geldi bana.
Tamam, söyleme,
Akın'a da dün biri geldi.
Bana da biri geldi gece.
Evet söyleyecek olan var mı?
Sıkıntı yok.
Kimse dayı?
Ben birine gittim ama bir şey olmadı onun evinde.
Tamam. Başka? Ross?
Ben söyleyeyim mi?
Söyle. <laughs>
Ben dayıya tuzak kurdum, biri tuzağa yakalandı.
ben Yakalandım.
Yine mi lan?
Evet dayı, ben dedim artık bu adam ölmesin dedim artık. Tuzak kurdum, biri de yakalandı dayı. Biri seni kesecekti büyük ihtimal.
Arkadaşlar ben Akın'a kurdum. Akın'a da yakalandı biri söyleyeyim.
Tamam. Hepsi yakalanmış. İki kırmızı. Yo bir dakika. Yo biri ölmüş lan.
İki ölü var.
Bir kırmızı.
Yok mu hiç tuzağa yakalandım diye?
biri SK olabilir ya da hırsız.
Aylin yakalandım diyor zaten. Dayıya gitmiş.
Tuzağına ben yakalandım zaten.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ya katil de söylemiyor.
Ya, Akın'a gelen tuzağa yakalandı. Akın'a gelen eve girdi bayağı.
Hatta kırmızı renkli biriydi Akın'a gelen.
O sende animasyon öyle gözüküyor. Gözcü olduğun için.
Tamam.
Oğlum Akın nasıl ölmedi o zaman?
Tuzağa yakalandı katil işte.
Vallahi bilmiyorum.
Ebrar da ikinci gelen.
Ha, olabilir.
Akına giden söylemeyecek zaten şu an büyük ihtimal. Çünkü kırmızı.
Söylüyor işte Aylin.
Aylin dayıya gittim diyor.
Ben dayıya Dayıya gittim
Aylin bana geldi.
Bir şey diyeceğim.
ben dayıya
Kesin Ali Kibnesi geldi.
O zaman
Kesin Ali Kibnesi geldi öldü.
Evet. O zaman Aylin'i asalım.
Şey çıkar da olsun. Yok yok atlayacağız ya. Yapacak bir şey yok. Zaten
Aylin'i asalım. Aylin'e dayıya gitmiş işte tutulmuş.
iki tane ölü var.
Ama biri SK bence bunun.
Biri SK olmayabilir de şey olabilir.
Biri SK zaten. Değil mi?
3 tane mavi yok mu?
Öldürenlerin biri SK muhtemelen.
Üç tane.
Tamam işte dayı.
3 mavi ise 2 SK olma ihtimali yüksek.
SK seri katil Ebrar.
Seri katil.
Ha, okey.
Bence dayı Aylin'i asalım.
Yok bence Aylin
Ama herkes atla vermiş lan. Ben yine Aylin'e vereceğim.
Beni niye asıyorsunuz ya? Katil olsam dayıya gittim der miyim?
Doğru.
Enayilik yaptım belki. Ne bileyim boşluğuna gelmediğini.
Ya niye?
Ben seni gelip bir keseyim de görsen.
Kendime tuzak koyacağım bekle.
<laughs> Kendiniz. Hadi atlaya basın next round. Tuvalete gitmem lazım çabuk. Hah.
Birini öldür de git.
Birini keseyim de gideyim diyor yani. He.
Melodi 12'yi geçti saat. Müziğin sesini kısabilir miyiz ya?
Tabii kısarım.
Dayıdan da aha diye sesler geliyor. <laughs> Umarım biri ölmüştür.
Aha.
Polis,
Allah Allah.
Güzel.
Polisler konuşsun işte.
Benim bir infom var.
He?
Nedir nedir nedir?
Ha, ne?
Ben gece Perver'e tuzak kurdum. Tuzağıma biri yakalandı.
Ben yakalandım.
İyi ki söyledin bunu şimdi.
Ben yakalandım. Perver'e bakmaya gitmiştim.
Hmm.
Gözcüyüm de ben.
Hmm.
Ha, o zaman Ebrar'ı asalım.
Ama kimse çıkmadı işte.
Gözcüyüm oğlum.
Kırmızı gözcüsün yani Ebrar.
Hayır. Yeşil gözcüyüm.
Ama kil çıkmadı.
Başka tuzağa yakalanan var mı?
Ne yapayım?
Polis var mı veya birini engelleyen
Tuzakçılar konuşsun mu?
Ben kurdum.
var mı?
Polis var mı? Evet.
Ben kurdum, kimse yakalanmadı.
Tamam, polis var mı? Yani polis birini tuttu mu?
O zaman rol yaptı kırmızılar.
Evet.
Ya da öyle.
Ben Melodi'ye gittim. Tuzak kurdum.
Biri
Tamam, belli oldu.
Kimse geldi mi Yağmur?
Tamam, belli oldu.
Bu ne?
Kırmızı tuzakçı kokusu geldi oraya.
8 tane tuzakçı mı var?
Evet, aynen öyle.
Abi niye beni Allah Allah.
Anlaşıldı her şey.
8 tane tuzakçı var burada.
Düşündün çünkü Yağmur.
Yağmur'un klasik.
Valla ben ilk el claimledim dayı.
Ben tuvaletteydim. Allah Allah.
Güzel RP.
Şimdi geldim ya.
Güzel RP. Tabii.
Ha, o zaman tamam. O zaman verdim.
Hacı nereden bilelim biz
Tuvaletteysen verdim.
Şaka mısınız?
tuvalette hacı?
Hacı.
Oğlum şaka mısınız siz?
Yayıncıya astınız ya.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs>
Tuvalet demesen vermiyordun.
Olsun biraz izlesin oğlum, ne olacak?
Allah'ım ya Rabbim.
Kırmızı mı?
Ama ölürsem yanımda birini de götürürüm hacı.
Siktir.
Ananı sikeyim.
Ana onu her el kullanabiliyor mu?
Yağmur beni almadın değil mi?
Ben de ölüyorum diye kullanmamıştım.
<laughs> Kesinlikle Allah. O hep bana hortlak geldi. Zaten hep beni asıyorlar.
He. Ne yapacağız?
Oha dayı kırmızıymış ya.
Biri ölmüyor mu burada?
Dayı niye ölmedi?
Ölmesi lazım. Kullanmadım acaba?
Kullandım. Ya şimdi ölecek.
<laughs>
<laughs>
Hayır.
Neyse, Alt F4'ü basacağım ya şimdi. Yeter ya.
Dayının içinden geçti.
Bak Kur'an-ı Kerim'i gördünüz mü? Size gelmiyor, yan eve gidiyor.
Bir de kırmızıyı öldürmüşüm ya. <laughs> Dayı kırmızıymış. Abi kafayı yersin. Olaya bile.
Ya
Alt F4'ü basacağım şimdi diyor ya bir de.
Rahatta kal, bendesin.
Biraz hoş geldin.
Ne diyorsun ya?
What?
Ne diyorsun ya Perver?
Hadi bakayım.
Babacım gene ölen yok.
Bro yani Ben senin gibi amına kodum.
Perver beni heal'ladı.
Derslerime çalışmamazlık yapmadım.
Aa, kırmızı gözcü.
<laughs>
Geçen cumaya da gelmemişti zaten.
<laughs> Gerizekalı.
Evet, Perver değil ben değilim.
Evet Frost. Kime tuzak koyuyorsun sen hep?
Ne challenge'ı?
Kimler yakalanıyor?
Kırayna kuruyorum.
Benim internetim gelene kadar valla geçme şaka yapıyorsun.
Kırayna kimler yakalanıyor?
Kırayna iki eldir kuruyorum, kimse yakalanmadı kanka.
Ben Perver'e koydum, yakalandı birisi.
Neyse komşuların Wi-Fi'sinin şifresini istesene belki verirler.
Tamam, Krayn da tuzakçı, sen de tuzakçısın.
Ben de
Aylin sen ne dedin?
Büyük ihtimalle
tuzakçıyım.
anladım.
Senin tuzaklarına yakalanan oldu mu?
Tamam, ailenin tuzağına o zaman ben yakalandım galiba.
Yok, ben az önce dayıya tuzak kurdum. Dayının tuzağına biri yakalandı.
Tamam, benim.
Dayı ölü bu arada.
Melody senin rolün ne?
Aa,
Hani adam doktor olduğunu söyledi Melody.
tamam. Ben de doktorum.
Öyle bitireceğiz oyunu zaten.
Tamam doktor.
Evet.
Tamam 1, 2, 3, 4, 5. Akın, Ebrar, Elif'ten var mı birbirini hiç claimleyen bir şey?
Elif hiç konuşmuyor.
Ben
Safe.
Ben
maviyim.
Yok.
Melody ablaya gittim. Bomboş evi, kimse gelmedi.
Ben
Ben
Elif katil.
Survivor'ım.
Survivor'ım.
Kırmızıya da oynarım, maviye de oynarım.
Ben de Survivor'ım.
Tamam. Katilin biri Elif o zaman.
Elif'in sessizliği bir tık korkuttu, onu söyleyeyim.
Hayır ya, ben tam bilmediğim için oyunu.
Ha böyle sorun.
Çok info
Sus öl.
Ne rolün? Baco.
oynayamıyorum. Survivor'ım.
Kesin öyledir Elif.
O zaman oyunu bilmiyorsan öyle o zaman hadi.
Oyunun şöyle bir mekaniği var.
Niye öldürdünüz lan?
Herkes oy veriyor. Asılıyorsun, ölüyorsun.
<laughs>
Wow.
Bak böyle bir şey oluyor oyunda. 7 yazıyor ya, öldün şimdi mesela.
Bro seni nasıl ipten aldım bro?
Senin var ya.
Bak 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 bak.
Ya.
<chuckles> Ya bana kırmızı gelmesin.
Hadi bakayım kırar şimdi onların ağzını.
Tuzak.
Sesim açık mıydı? Ay ödüm koptu.
Ne yapacağını biliyorsun.
Sesim açık diye. Volo yiyor da bir tık fazla, aynen Melike'nin dediği gibi yiyor. <sighs> Birazdan geçeriz Valo.
Perver sana gelemedim.
Günaydın.
Hocam günaydın. Biriniz yalan söylüyor. Diğer mavi kim diğer mavi? Onu bulmamız lazım.
Arkadaşlar bir rol reveal'larını tekrar yapabilir miyiz?
Hoş geldin Ömer'cim.
Ben Survivor'ım.
Teşekkür ederim. Sağ ol. İyi seyirler.
Şimdi Perver'in doktor olduğunu biliyoruz. Ben tuzakçıyım.
Bak, bak, Prime'a bak.
Frost tuzakçı.
Ben yeşil tuzakçıyım.
Akın Survivor mısın?
Ben
Hatta az önce de
Frost'un safe olduğuna eminim.
Survivor'ım.
Frost'a
Diğer ya...
Bir dakika.
tuzak kurdum.
Ben Aylin kime kurdun?
Az önce kez sana koydum, bir de yakalandı.
Bak bir mavi benim, bir mavi Yağmur, biriniz yalan söylüyor. Kim o?
Ben az önce Frost'a gittim, tuzağa yakalandım.
Hacı.
Ebrar rolün neydi senin?
Prime kimlere koymuş lan?
Gözlemci, yeşil.
Froş'a koymuş. Akın'a koymuş.
Hiçbir şey
Ben Ebrar'dan çok
Melodi'nin rolü neydi?
görmedim bu zamana kadar.
Aa, Akın seri katil.
şüpheleniyorum ya.
Efendim?
Valla ikidir ailenin tuzaklara yakalanıp duruyor.
Bence yalan bu.
Ben bak dur.
Geçen evde Melodi ablaya gittim.
Frost'un bak Frost safe, Melody safe, ben safe'im. Crane sen tuzakçı mıydın?
Evet.
Kime tuzak kurdun bu el?
Bu el gene sana kurdum da yakalanmadım.
Tamam. Evet.
Doktor olduğunu bildiğim için seni korudum.
Okey diyelim. Tamam.
Ben kurdum Perver'e yakalandı biri.
Sana da
Akın öldürmüyor.
Ben yakalandım.
Yağmur bir kız var Insta'da takipçisi biraz yüksek.
Tamam. Melody ona yakalandı.
Ben bu kıza nasıl kendimi göstereyim?
Crane o yüzden yakalanmadı. Burası komple safe.
Pardon, dikkat çekebileceği bir şey at.
Aylin sen kime kurmuştun?
Anca öyle belki olabilir.
Frost'a kurdum, Ebrar yakalandım diyor. Ama iki turdur da ben kime kurduğumu söyledikten sonra söylüyor ben yakalandım diye.
Tamam. Tamam, Ebrar'ı deneyebiliriz.
Ama geçen elde Melodi ablaya
Ebrar değilse Akın'dır o zaman.
Oğlum
Aa, siz hata
Abi.
3 mavi var, biri benim.
yapıyorsunuz.
Diğeri kim?
İşte ya, sen Survivor'ım diyorsun ya belki bombacı olma ihtimali var Ebrar çıkmazsa.
Evet.
Oğlum yalan söyleyen bir tane mavi var. Onu bul önce.
Tamam işte Ebrar onu bulduk. Büyük ihtimal.
Ya oysa oyun bitiyor zaten.
Melody senin rolün ne?
Oğlum Insta kullanmıyorsan Allah'ım ya Rabbim ya.
Doktorum.
Don't panic.
Canınız sağ olsun.
Az siktir.
Aga.
Melody'den ben şüpheleniyorum.
Şimdi sıçtılar işte.
Ben de çok
Buraya hoş geldin.
Ah ah.
Yok Melody
şüphelendim şu an.
Hayır hayır.
safe, Melody safe.
Ben çok şüphelendim şu an Melody'den.
Bir şey soracağım. Tel internetini masaüstüne bağlayamadım. Biri help. Hemen biri help.
Bak Soner'ler var Nesin aşağıda. Onlar bilir. Karaman'da Soner bilir. Onlara bir sor istersen.
Bak işte.
Yani burada bir Adana merkez lazımdı.
Pompa geldi pompa.
Adana merkez.
Ama bence erken patlattı.
Nasıl ya? Ama bitmez herhalde.
Çok belli şu an.
Ananı sikeyim.
Dayı cennet güzelmiş değil mi?
Allah kahretsin seni. Niye ben ya? Niye ben? 50 kişi var lobide ya.
Akın asıl soru sen niye kimseyi öldürmedin abi?
Günaydın Froş.
Survivor RP'si bombacı beni öldürmeseydi ben kazanıyordum.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Dayımın ölüsünü
Kamil Akın.
Şimdi Melodi'nin
Kimseyi de öldürememiş.
Ya 3 turdan fazla yaşayamıyorum. İmkanı yok ya.
Melodi'nin doktorluğu konfirmlendi burada. Ya Frost ya Aylin ya ben.
Nasıl konfirmlendi?
Oğlum sen yaşıyorsun.
Çünkü senin evin patladı ve yaşıyorsun Keko.
Beni perver yıllamadı mı?
Perver öldü öldü.
<laughs>
Perver öldü.
Ha yıllayamıyor mu?
Hı hı.
Şimdi Melody doktor net. Ben de kendimi biliyorum.
Ya Aylin'e bas ya, bas Aylin'e.
Bastım
Ya ben yeşil tuzakçıyım. Allah Allah ne kadar bağnazsınız ya siz.
Frost bak Frost inanarak bastım sana. Sen de olabilirsin ama söyleyeyim.
Ya Krayn sensin amına koyayım.
beni
Boş yapma ya.
Krayna verdim ya.
Krayn abi Krayn. Krayn'ı asalım Melody.
Aleykümselam.
Ya Allah kahretsin.
Frost, şerefsiz herif. Bir de güvendim sana.
Melody sana tuzak atıyorum.
Güvendim sana bir de.
Bak sana tuzak atıyorum Melody.
Froş Allah seni kahretmesin.
Bak ben tuzakçıyım, sana tuzak attım Melody. Krayn'ı asıyoruz Melody, bak beni dinle.
Yalancı herif. <laughs>
Kanka
Lan Melody mi?
Yobaz.
Melody mi?
Bir sürü yalancı.
Ya kız Kız bir de seni heal'ladı.
Krayn'a tuzak attım. Krayn sen de bana at.
Yalancı. Seni heal'ladı bir de kız.
Aa Krayn o zaman Krayn. Melody Krayn.
Kim klavyeyi kırıyor ya?
O
Vurma.
Daktilo kim? Patlamayacağız değil mi? Patlamayacağım değil mi?
Allah basmazsan patlamayacağız kanka.
Ya Krayn Melody. Vallahi bak, Melody bana güveniyor musun?
Ben Frost'a direkt verdim oyumu.
Melody. Bak şu sesimin tınısına bak, sesimin tınısına baksana Melody.
Bilmiyorum. Sesin kesiliyor.
Yalancı herif seni.
Melody. Hayır. Bak.
Net belli bu arada.
Ya Melody bak bana biraz inanıyorsan, biraz samimiyetime güveniyorsan Krayn'a bas.
Bence Melody zeki bir kız ve ne olduğunu çok iyi anladı burada.
Siktir git, kandırma lan kızı sabahtan beri.
<laughs>
Üzgünüm Crying.
Ah be, denedim.
Ne oldu lan?
Frost oğlum evin yok evin. Ben bombacı olamam desene amına koyayım.
Yok, Frost.
Ya Melody,
Ben patladım zaten desene.
Ay doğru tabii, ben onu düşünmedim.
kurtardın adamı.
Orada Melody'ye yüklemem gerekiyordu ya.
Kendimi nasıl patlattım amına
Ey Allah'ım ya.
<laughs>
Benim oyun crash benim oyun açılmıyor.
Bağnaz değil mi lobi? Lobi bağnaz ama.
O bağnazlık sende var kanka.
Ne oldu ya? Kazanamadın ki.
Abi şaka gibisiniz ya. Crying ya. Sonuna kadar oynadı ya bir de Melody de bilmiyorum.
Ya bu nasıl tuzak?
Akın da birilerini öldürseydi.
Ferhat bana çok inandırdı ama biliyor musun Cry'nin tuzakçı olduğunu?
Frost'un ses niye böyle ya?
Direkt
Frost'un ses ototunlu otomatik.
Hayır, benim internetim
<laughs> Bedavaya. Ses çekiyor.
Server kendimi direkt çektim yanıma ya.
Alo.
Akın kırmızılara yardım etseydi oyun çok erkenden biterdi.
Ben niye yan odadan konuşuyorum?
Ben birilerini öldürseydim Survivor'ım diyemezdim.
Alamadı ki. Enayi.
DC'deki Kayo kim diyorlar.
O da doğru.
<laughs>
Proş. Bomba. <laughs> Bir bomba desene.
Gaza geldim, hizmete hazırım.
Bir bomba desene. <laughs>
Son bir kez daha sürelim mi?
Last last. Last last.
Last. Let's go.
Dayı bir sonuna kadar gitsin ya.
Last last, bir tane daha, bir tane daha.
No, hoşuna mı gitti?
Yok ya yok, öldürün öldürün, ben konuşamıyorum.
Dayı ben seni sevdiğimden öldürdüm.
Hayır, iyi bir rol gelsin, ben seni koruyacağım.
Sevdiğimden dayı. Dayıya veriyorum ya ben.
Yok istemiyorum.
Bence de dayı olsun. Dayı ol dayı.
İstemiyorum.
Yok yok dayı dayı.
Dayı ol ol.
İstemiyorum. Vallahi yapmam,
Dayı.
Dayı dayı ne olur
Yok yok
istemiyorum.
ne olur dayı ne olur.
dayı ne olur sen ol.
Ne olursun dayı.
Ne olur dayı.
<laughs>
Dayıya verdim.
Nasıl ya Allah Allah. <laughs>
<laughs>
Kime gideyim? Ah, yapamadım lan.
Perver kulağını kapatmış bu arada.
Basamadım.
Berber.
Basamadım.
O da garip.
Basamadım Allah kahretsin. Neyse bir şey olmaz. <laughs> Dayıya baksana direkt. Ne kadar şerefsizsiniz.
Aa!
Gerizekalı sen mi öldün? <laughs> Allah Allah.
Beni de öldürün.
<laughs>
Bir katilimiz var. Seri katil.
Hayır, beni atın, ben yaşamayı hak etmiyorum.
Yok, ben hırsızım. Dur dur. Ben hırsızım. Elif'i öldürdüm. Yeşil provokatör şeyi var. Rolü var.
Sakin ol. Niye heyecanlandın ya bu kadar?
Onu aldım.
Seni hain ne kadar provokatör olsan da.
<laughs> Ben söyledim abi. Hırsızım ve onun rolünü çaldım.
Abi herkes rol yapmış.
İnanıyor muyuz buna?
Ya ben hiçbir zaman yalan söylemedim.
İnanıyorum ama asalım bence dayı, ne olur ya.
Yeşil provokatör olduğuna inanıyoruz mu?
Dayı asalım bunu olur.
<laughs> Asalım bunu olur.
Akın'ın sevdiğini elinden aldılar. Ben asıyorum ya.
Sen Akın'ın sevdiğini nasıl elinden alırsın ya?
Ya abi
Ben de asıyorum.
bir tane ağız tadıyla oyun oynamak istedim.
Ne olursa olsun hırsızsın kardeşim sonuçta.
Ya öyle random öldürmeyeceksin.
Melodi'yi öldürseydin.
He.
Random öldürmeyeceksin öyle.
<laughs> Ben hiçbir zaman yalan söylemedim diyor ya.
Kesin Bak.
Bakıyoruz. Oha!
Bak ben biliyorum.
Öyle hemen söyler mi hırsız? Ben hırsızın rolünü aldım, şöyle yaptım, böyle yaptım diye.
Yalancı. Chat kime? Çabuk.
Etkime mi?
Allah Allah kahretsin, sesim açık kalmış kanka.
Öldürmeye geliyor. Beni öldürme. Yağmur beni öldürme ne olur.
Sesim açık kalmış. Sesim açık kalmış kanka. Şansıma sıçayım. Apo GR Vika'da abonelik hediye etmiş. Apocuğum çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Kesene bereket. Salmayacağım dayı.
Alo, sesim nasıl geliyor?
Çok iyi geliyor.
Çok iyi.
Çok iyi, çok iyi.
Çok iyi Nesrin.
geliyor.
Perver Allah razı olsun. Chat'tekilere de çok teşekkür ederim.
Nasıl çözüldü?
Ya ben bağlandım zaten ama diğerlerini devre dışı bırakmam lazımmış. Onu anlattı Perver. Devre dışı bırak dememişim bilgisayarın diğer bağlantı çeşitlerini.
Ey çoban, konuş bakayım, sen kimsin?
Dayı dur söylemeyin, ben bir şey söyleyeceğim.
Evet söyle.
Dayı.
Kırmızı olmayayım diye. Dayı doktor ya da bombacı değil mi?
Dayı doktor.
Tamam.
Ben yayını açmayayım değil mi?
Ben dedektif olduğum doğru oldu.
Çok internetim gider.
Ama kilde çıkmamış. Bakın.
Yo Yağmur'a da baktım, o da seri katil ya da dedektif ispiyoncu gözüküyordu.
Melodi abla.
İspiyoncu çıktı. Şimdi ben bu ikisi de birbirini söyleseydi, infoyu vermeseydim ben kırmızı olacaktım.
Tamam, güzel infolar, güzel infolar. Başka info? Tamam, ben safe'im. Akın safe.
Bana polis geldi.
Dayı safe.
Ben kendime kalkan basıyorum gene ya.
Her bire polis gelmiş, kil çıkmamış.
Ben ama izleyeyim.
Kalkan mı basıyor? Kim o
Melodi, sen gece Akın'da
Ben direkt
kalkan basan kim?
ne yaptın?
Kime diyor?
Melodiye.
Okey.
Kalkan basıyorum dedi. Kalkan basamaz ki o zaman. Verdim oyumu.
Nasıl basamam ya?
Kim dayı?
Kimse gelmedi bana.
Bir dakika, anlamadım. Ne oldu?
Ben de anlamadım dayı, ne olsun lan?
Ben bir şey sordum.
Dayı sen niye Ebrar'a verdin ya? Ben...
Belki
Ebrar'a demedi mi? Ebrar'a demedi mi ama?
Aylin
Ne diyor?
Sen ne yaptın dedi.
delidir belki ama.
Hayır, ben Melodi'ye dedim ki sen dedim gece Akın'da ne yaptın dedim.
Tamam, pardon, ben yanlış anlamışım.
Ben mi?
Pardon, Ebrar'a sordum.
Ben Akın'a gitmedim ki.
Dayı geri alamayacaksın şimdi oyunu.
Sen de gelmiş gibi gözüküyorsun ama Melodi.
Ne olacak canım, siz vermezsiniz.
Hatta senin yanında Alik de gelmiş gibi gözüküyor.
Yok, başkasına gittim.
Deli misin Aylin?
Kime gittin peki Melodi?
Perver'e.
Ne yaptın Perver'de?
Tamam.
Space bassanıza konuşurken.
Böyle bir gözlemledim onu.
Ne yaptım ben duymadım.
Sağını solunu inceledim.
Ne yaptın?
Sağını solunu inceledim.
Nasılmış peki?
Valla bilemiyorum.
Nasıl ya?
Yani ya mavi ya yeşil.
Nasıl yani?
Ha, ben yeşilim zaten.
Okey.
Yeşil nesin peki?
Nesin?
Ben yeşil izciyim. Hatta ilk turda Alik'e sürdüm. Alik de cıplak ayakla şeye gitti.
Doğru.
Melodi'ye.
Doğru.
Doğru.
Melodi de ölmedi. Büyük ihtimal Alik de safe.
O zaman şu infoyu da vereyim. Froş'a gittim ilk elde. Froş'ta yeşil...
İspikleyeceğim biraz oynasın da.
Sen söyle.
Aleykümselam, hoş geldin. Valsev.
He, ben verdim.
Valsev.
Froş.
Verdim.
Alo.
Valsev.
Alo.
Tamam, he, aynen aynen.
Alo.
Nesin yeşil nesin Froş?
Sesim geliyor mu?
Kapalıydı.
Tuzakçı. Yok polis polis.
Yanlış yanlış. Ha, polis mi?
Hadi, hadi
Kırmızı polis kırmızı.
Hayır. Hayır.
Hadi
Melodi yaz. Melodi yaz.
As as as.
Alo alo, sesim geliyor mu?
Geliyor.
Asas.
Melodi yaz.
İçimi kapalı unutmuşum ha, tuzakçıyım.
Ya sesin kesiliyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bende de gelmiyor sesleriniz.
Ben değilim. Ya sikeyim ya. Ya bana niye geliyorsun ya?
Nasıl gelmiyor? Bağırmasana oğlum, sakin ol.
Niye? Niye şimdi azar yedim?
Ya bir el kırmızı geldi amına koyayım ya.
Üzgünüm Froş.
Bir şey yapar mısın Froş'a ölürken? Bomba. Yok.
Yapmayacağım.
Şey de flashlight. Desene bir.
Yok.
<laughs> De ya Allah.
Ölüyorum diye şaka mı yapayım burada size?
Şey yap. Hayır.
Hayır.
Oha.
Akın Akın. Akın ben Aylin'e gidiyorum.
Ben de Ali Kibnesine gideceğim.
Dayıyı koruyun, dayıyı koruyun.
Bana gelme bence. Ben sana söyleyeyim rolümü bir sonraki
Dayıyı koruyun.
Alik safe safe.
tur.
Söyleme söyleme.
Bak boşa harcama. Ben şimdi oyun sen Aylin'e git Aylin'e.
Söyleme.
Alik safe.
Ya da Ebrar'a git. Gerçi Ebrar Survivor'dır ya.
Hmm.
Dayıyı söylemeyeyim mi? Dur dayıyı daha yaşatacağım, <laughs> sonlara doğru yaşarsa söyle. İnşallah beni patlatmaz. Kesin bana bomba koydu ama dayı. Net eminim bana bomba koyduğuna. Kesin bende bomba var hacı. Kesin var. Daha demin onu öldürdüm ya.
Infom var. Dayı konuşabilir miyim?
Tabii.
Ben yanılttım. Akın'a gittim. Akın kırmızı dedektifmiş.
Yağmur yazdıklarımı okuyup Akın'ı uyarsana.
Böyle oyunu
Akın yine
Nasıl?
kazanabileceğini mi sanıyorsun Melodi?
Survivor RP'si gibi yine kill almadı.
Orospu.
Yo Ali kırmızı tuzakçı ya da yeşil izcisin.
Tamam.
Evet biliyorum. Sen niye bunu söylemeden önce bana sormuyorsun ki?
Yalan söylersin.
Sen şimdi Kray sen necisin bro?
Gözcüyüm bro. Hatta dün gece Melodi'ye dayı gitti.
Yapmaz benim çobanım. O net bana koydu ya. Net bana bomba koydu.
Evet.
Dayı mı gitti?
Akın'ın demesi vallahi bağ yersin canlı canlı.
Tamam, Melodi ölmemiş. İşte.
Ne?
Dayı sen neydin ki?
Doktor.
Okey.
Herkes inanıyor dayı ya. Herkes dayı.
Akın'a verdim.
Yağmur abla,
Efendim.
Melodi böyle oyunu kazanamazsın ha söyleyeyim sana.
Ne oldu?
Oyun bitti.
dün gece ne yaptın?
Oğlum ben ispiyoncuydum. Rolümü yaptım. Oturuyorum evde bekliyorum. Şey yapmıyorum ki.
Tamam.
Dayım.
Akın.
Akın'a kim Ne oldu şimdi?
Ben koptum ya.
Melodi bana kırmızı dedektif diyor.
Dayı yönetsene. Dayı sen muhtar değil misin dayı?
Ben muhtarlığı reddettim
Melodi kırmızı dedektif dedi asıyoruz.
Nasıl reddediyorsun ya dayı?
basmaya. Tekrar seçim istedim yapmadınız.
Akın'ı niye asıyoruz?
Değil mi? Akın'ı suçluyorlar. Akın'a
Akın kırmızı
Akın kırmızı
kırmızı diyorlar. Gitmişler
dedektifmiş.
dedektif.
bakmışlar.
Akın kırmızı dedektif.
Kırmızı dedektif.
Kim
Evet.
Evet öyle diyorlar.
bakmış? Kim baktı?
Ben baktım ben.
Sen ha tamam.
Melodi'nin o gülüşü ne peki? Ben baktım. Ha.
Melodi bakalım.
Yakaladım gülüşü.
Akın değilse sensin Melodi ama o zaman.
Okey.
Aa, Akın olabilir ama lan. Akın ilk el bana bakmıştı zaten.
Yok ikimizden birini öldürmesi lazım amına koyayım.
Çünkü rolünü yapmıştı.
İkimiz de niye rol yapıp duruyoruz?
Ben demedim mi oğlum kimseyi öldürme bunlar kendi kendini öldürür diye.
<laughs> Evet. Planladığım gibi olmadı.
Ya bu nasıl bir ikili kanka Allah aşkına ya.
Aslında üçlü Froş. Üçümüz de öldük bu arada.
Bombacı var. Oyunda bombacı var hocam. Hoppa.
Ya.
Oğlum dayı beni patlatmadı lan. Aleykümselam beni patlatmadı. Bana koymamış bomba. Şaka gibi söylemeyeceğim kazansın.
Evet.
Akın sala. O kelimeyi yazma yazma. Salak Akın. Yazma.
Aa, deliymiş.
Ah lan Melody.
Ah be.
Akın.
Efendim.
O kelimeyi, o cümleyi yazma. Gerizekalı banyo musun?
Yazmadım ki.
Salak. Ay mikrofonu kapadım, sorry.
Sen de bunu söyle Yağmur.
Alo.
Şimdi Allah
Şimdi
Alo.
kahretmesin.
Alo.
Yarrağı yedin şimdi Akın işte.
Evet. Ne oldu şimdi lan?
Dayı sen kime gittin bu tur?
Ben Yağmur'a gittim.
Dayı ben izciyim. Dayı kimseye gitmedi bu tur.
Sen o zaman yalancısın. Ya da
Nasıl?
Yağmur sana herhangi birisi geldi mi?
delisin.
Yo.
Dayı geldi bana.
Alik
Ya da delisin.
ne olarak? Doktor mu?
Evet.
Yani evet o geldi doktor.
Ha, o zaman ama Ali ki doğru çıktı ya.
Ama Ebrar
Ben deliymiş.
Efendim?
Survivor claimliyordun değil mi sen?
Ben öyleyim zaten.
Ha öyle misin?
Ben
Hmm.
Bu arada olabilir.
öyleyim zaten.
Ekstra bir tane daha var çünkü. Bir tane seri katili attık. Daha atmadık başka bir şey.
Ama bence dayıda bir
O da sen olabilirsin Perver.
Tamam o zaman crime kalıyor sadece geriye.
var bence.
Ha, benim gözcü olduğumu dayı confirmledi burada.
Aa, bak ben Cry'ını unuttum dur. Bilmiyorum, bence Perver'le Ebrar şu an.
Ya ben nasıl olayım? Melody beni claimledi zaten.
Ya dayı ya. Dayı ben senin kadar
Dayı, dayı.
Survivor ya da izci dedi.
yalan söyleyen bir insan görmedim ya dayı bekliyorum.
Ya Yumoş.
Söylemedim. Söylemedim bak.
Gelmedi mi dayı harbiden sana?
Oynasın diye patlatsın diye bekledim.
Biliyorum, ben de o yüzden de.
Patlattı.
Yuh be yuh.
Patlattı bir de diyor ki Yağmur'a gitti.
İyi bitirdin ablacım ya.
<laughs> Ama anladınız mı ama?
Yani dayı nasıl anlayalım? Doktor olarak geldi diyor. Ne inanacağız mecbur. Ben de deli miyim acaba dedim ya.
<laughs> Bak adamın deli olduğuna inandım.
Ben de diyorum ki niye kimse kimseyi öldürmüyor Frost? Bu yüzden söylemiyorlar ki.
Bu yüzdenmiş işte ya.
Adım Blushh. Bana bulaşma. Videoyu beğen, takip et, abone ol.